Ben Batı bölgesine niye gidemiyorum onu anlatayım size. Batı bölgesinde FETÖ'cü, Süleymancı, P K K, C H P'liler beni gördüğü an oradaki halkı üstüme kışkırtıp katletmek isterler. Çünkü o bela musibet üstüme geldiğinde savunmasız oluyor. E önceden de bir şey yapmadık. Önceden bir şey yaptığın zaman oraya gidişin bahane oluyor. Hakikatte önceden bir şey yapmak gerekiyor. Ne bir şey yaptılar ne yaptırdılar. Batı bölgesinde bir ilçeye çok korkunç felaketler gelecek. Ha, Allah'tan umut kesilmez. O bölgedeyken bir tane ama yani gerçek Müslüman, vatansever biri görürse, ha bu adam doksan sekizlerde de bu bölgelerdeydi, Nevşehir'deydi, Kayseri'deydi, işte Konya bölgelerinde arabası her yerde görünüyordu aynı anda. elli, elli Fatsa, Ford Focus. Bu adam yine bu, bu bölgelerde Allah rızası için bir şeyler yapıyor, büyük bir felaket var deyip de Müslümanları, işte bulunduğumuz bölgedeki askeriye, emniyet, savcılığı, bu adama dikkat edin, bu adama zarar vermek isterler, büyük bir felaket var. Bu doksan sekizlerde de geldi, Çift Dağı'nda görüldü, arkasına işte doksan sekiz depremini anlatıyorum. Konya tarafında da görüldü, iki bin sekizde de görüldü. doksan sekiz depremi öncesi en son Çiftehan'da görüldü. Sonra Hatay'da görüldü, Erzin ilçesinde, diğer yerlerde görüldü bu adam. Bu adam bu bölgelerde görünüyor, büyük bir felaket var. Komutanım, işte sayın savcım, sayın işte emniyet müdürüm, dikkat edin. Bu adam buraya gelmiş, münafıklar, zalimler, halk kışkırtıp buna zarar vermek isteyebilirler. Dikkat edin, milleti bundan uzak tutun, bunun kimseye zararı yok. Büyük bir felaket var, onun için gelmiş derse ne olur? Halk öğrenirse bu sefer ne olur? Yükü kaldıramadığım yükü hep birlikte kaldırır. Batı bölgesine gelecek olan felaket durur. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle durur. Yoksa bizim bir şeyimiz yok. Allah'tan umut kesilmez ama başka bir umut da kalmamış.